Bir Luna Park'ta bir adamın kışkırtmasıyla karşı karşıya kalan kız tek kelime etmeye cesaret edemez. Ancak babasının yüzünde şiddetli bir ifade belirir. Kızının fark etmesini önlemek için baba önce ailesiyle birlikte oyun salonundan dışarı çıkar. Ardından telefonunu alma bahanesiyle geri döner. Kapıyı tekmeleyerek açar. Az önce kızını kışkırtan adamı görür görmez öne atılır ve sağ kroşeyi yapıştırır. Adamın tepki vermesine fırsat vermeden oradaki bir mekanik kolu söker ve adamın arkadaşına doğru yürür. Adamın arkadaşı korkudan kaskatı kesilmiştir. Kaçma şansı yoktur. Bir zamanlar sadece kızının kedi bileziğini çalan iki soyguncunun bile mezarlarının otları 2 metre boyunda uzamıştı. Şimdi bu adam üstelik kızına el kaldırmıştır. Tam o sırada karısı çocuklarla birlikte geri gelir. Ancak o zaman adam sakinleşir ve oradan ayrılır. Adamı tanıyan herkes onun tetikçilik dünyasının güçlü bir figürü olduğunu bilir. Normalde evde nazik bir adam gibi davranır ancak dışarıda bir insan hayatı biçicisidir. Yaşı ilerlemesine rağmen hareketleri biraz yavaşlamış olsa da öldürme becerileri eskisi kadar iyidir. Birkaç kişiyi öldürdükten sonra bile karısına mesaj atabilmesi, karısının artık tahammül sınırını zorlamaktadır. Adamın çocuklarına zaman ayıramamasından dolayı karısı sürekli şikayet etmektedir. Birkaç gün sonra yaz tatili gelecektir. Karısı onun da ölüm tanrısına bir tatil vermesini ve çocuklarla daha fazla vakit geçirmesini ummaktadır. Bir tetikçi olarak hem işi hem de aile hayatını dengelemek gerçekten zordur. O bu asır oldan sorunu düşünürken görevinin hedefi içeri girer. Hedeflerinin sakince asansöre yürüdüğünü izleyen adam ayağa kalkar ve onları takip eder. Ardından kapıya bir rahatsız etmeyin işareti asar. Adamın yüzünde hiçbir heyecan yoktur. Gergin hissetmek yerine yaz tatilinde ailesini nereye götüreceğini düşünmektedir. Kapının diğer tarafında bir karmaşa başlar. Adamın yüzündeki soğukkanlı ifade, asıl hedefin henüz ölmemesi durumunda bile yarını göremeyeceğini gösterir.